Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, değerli öğrenciler. Kimyanın Şifreleri kanalında maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ara vermiştik videolarımıza. Arkadaşlar şimdi inşallah tüm hızıyla devam edeceğiz. Evet gençler, hemen başlayalım. Gazlar ve özellikleri arkadaşlar. Bu T Y T kimya gazları arkadaşlar. Yani asıl gazlar zaten A Y T'de, bunu biliyorsunuz. Hemen devam edelim. Evet gençler, gazların genel özelliklerine bakarsak maddenin en düzensiz halidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani katı ve sıvılara göre en düzensiz halidir. Tanecikler arası boşluklar fazladır arkadaşlar. Bakın temsil olarak buraya çizdiğimiz zaman katı ve sıvıya göre tanecikler arası boşlukları çok fazladır arkadaşlar. Evet. Gazlar bulundukları kabın şeklini alırlar arkadaşlar. Evet, sıvılar da şeklini alırlardı ama katılar şeklini almazlardı. Bu şekilde böyle bir aradaki arkadaşlar farkları da anlatalım. Gazlar, gazların hacmi bulundukları kabın hacmi kadardır arkadaşlar. Mesela yan tarafta görüyorsunuz bir kap var. bir litrelik çelik bir kap olduğunu düşünelim arkadaşlar. Helyum gazı, bakın bunun her yerini gençler kaplar. Ben sorsam helyum gazının hacmi kaç? Cevap bir litredir. Arkadaşlar içine çok az helyum gazı da koysak, çok helyum gazı da koysak yine hacim bir litredir. Bakın bu çok önemli. Yani gazın miktarı burada önemli değil. Kap ne kadarsa her tarafı kaplıyor. Bakın burada da bunu yazmışız zaten. Gazlar kabı tamamen doldururlar arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Gazların basıncı arkadaşlar arttırılarak hacimleri çok büyük bir oranda azaltılabilir. Yani gazlar basınçla arkadaşlar sıkıştırılır diyoruz. Gençler bu çok mühim bir meseledir. Biz gazların bu özelliğinden dolayı gazları arkadaşlar kolayca bir yerden bir yere taşıyabiliriz. Mesela arkadaşlar sıvılarda, katılarda bu olmaz. Diyelim benim on litrelik bir sıvım var. Ben bunu bir litrelik hale getirip bir yere taşıma imkanım yok. Ama arkadaşlar gazlarda bu yani çok fazla bir şekilde var. üç yüz kat arkadaşlar, beş yüz kat, artık gazın cinsi neyse ona göre arkadaşlar sıkıştırabilme oranı kadar sen gazı sıkıştırıp bir yerden bir yere taşıyabilirsin. Örnek neydi arkadaşlar? Mesela L P G değil mi? L N G, bunlar çok küçük hacimlere sıkıştırılıp arkadaşlar aktarılmaları yapılabiliyor. Evet. Gazlar düşük sıcaklıkta ve yüksek basınçta sıvılaştırılabilirler arkadaşlar. Şimdi sıkışmak var ama bir de sıkışmak arkadaşlar eğer çok fazla sıkıştırırsam ve şartlar da uygunsa ben bunu sıvı hale de getirebiliyorum. Mesela bakın L P G, zaten arkadaşlar buradaki L harfi likit, sıvı anlamına geliyor. Bakın örnek olarak L P G, L N G ve çakmak gazını da arkadaşlar verebiliriz. Bakın burada mesela sıkışma yapmışım ama sıvılaşma yok. Hacim küçülmüş. Burada sıkışmadan sonra bir de sıvılaşma yaşanmış diye arkadaşlar görebiliriz. Evet.
Devam edelim. Bütün gazlar birbirleri, birbirleriyle homojen olarak karışırlar. Arkadaşlar bu da çok önemli bir mesele. Mesela bütün katılar için homojen karışır diyemezsin. Bütün sıvılar birbiri için homojen karışır da diyemezsin. Burada cinse bakman lazım değil mi? Mesela alkol suda homojen olarak karışabiliyor ama arkadaşlar zeytinyağı suda homojen olarak karışamıyor. Yani polarlık apolarlık meseleleri vardı. Ama gazlarda arkadaşlar polar apolar meselesi yok. Hangi gaz olursa olsun sen bunları karıştırdığın zaman homojen bir karışım, yani bir çözelti olacaktır. Peki neden hocam dersek arkadaşlar bu da tanecikler arası boşluklardan kaynaklanıyor. Bakın bu resmi çizmiştik. Bu boşluklardan dolayı arkadaşlar moleküllerin çekim kuvvetlerinin bir önemi yok. Yani işte hidrojen bağı mı var, polar polar mı var? Mühim değil arkadaşlar. Zaten boşluk olduğu için hepsi birbiri içinde çok güzel bir şekilde karışabiliyor. Sorun yok. Evet. Diğer bir özellik arkadaşlar, gaz halinin yoğunluğu katı ve sıvıya göre oldukça düşüktür. Evet, yoğunluk zaten arkadaşlar yani trafik yoğunluğu gibi bile düşünebilirsiniz hayatımızda kullandığımız. İşte bugün çok yoğunum. Nedir? yirmi dört saatimde çok iş var. Arkadaşlar yoğunluk da aslında birim hacimdeki madde miktarı anlamına gelir. O yüzden gazlarda arkadaşlar boşluklu yapı olduğu için birim hacimde madde miktarı çok azdır. Hatta bakın ben ne yazdım buraya? Katı ve sıvı hali arkadaşlar biz görebiliyoruz ama gaz hali çoğu zaman göremiyoruz. Yani arkadaşlar tanecikler birbirinden o kadar uzak ki yani bir görüntü dahi oluşturamıyorlar. Düşünün yani. Sen bunu göremiyorsun arkadaşlar. Onun için gazların yoğunlukları gerçekten arkadaşlar sıvı ve katıya göre oldukça düşüktür. Evet gençler. Devam edelim. Gaz tanecikleri sürekli hareket halindedirler arkadaşlar ve bu hareketler titreşim, öteleme, dönme. Gençler aslında gaz deyince akla hareket gelir. Evet ve muhteşem hareket arkadaşlar. Mesela burada bir gaz taneciğini bir kabı içinde arkadaşlar böyle temsil olarak ben çizdim. Gaz taneciğinin arkadaşlar ayakları olsun. Ayaklarını da arkadaşlar biz boya sürelim mesela. Ondan sonra gazın izlediği yolu böyle arkadaşlar e, takip etsek gerçekten çok karmaşık böyle çok hızlı bir yol arkadaşlar görmüş oluruz. Bunu da böyle temsil olarak çizmiş olduk. Devam edelim. Gazlar bulundukları kabın bütün yüzeylerine eşit basınç yaparlar. Arkadaşlar bu da çok önemli bir mesele. Şimdi e, daha çok arkadaşlar bu gazlar konusu on birinci sınıfta var ya, oradaki o e, mantıkları kurarken bu bilgilere gerçekten ihtiyacınız var. Arkadaşlar helyum sağa sola arkaya öne arkadaşlar her tarafa bakın aynı basıncı yapar. Ve sen bu kaba yapılan basınç nedir diye sorduğun zaman yine aynı şeyi söylersin. Yani her tarafa P kadar basınç yapıyorsa kaba yapılan basınç da P kadardır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Gazlar akışkandırlar sözü. Evet arkadaşlar çok önemli yine. Niye önemli? Öğrencilerimiz akışkandır sözünü daha çok sıvılar için kullanıyorlar. Aslında arkadaşlar akışkandır demek bir yerden bir yere akabilmek, hareket edebilmek demektir ki gazlar sıvıdan daha fazla akışkandır arkadaşlar. Çok daha hızlı çünkü akabilirler. Mesela musluğu açtığımız zaman buradaki gaz hemen arkadaşlar o boş bulunan yere gidecektir diyoruz. Ve iki tarafta da bakın X gazı olacaktır diyoruz. Evet.
Diğer bir özellik ısıtıldıklarında genleşirler. Arkadaşlar genleşmek demek ısı ile hacmin büyümesi demektir. Evet, gazlarda da bu geçerlidir. Katı da genleşir, sıvı da genleşir arkadaşlar. Gazlarda da genleşir diyoruz. Örnek olarak mesela bakın pistonlu bir kap ısıttığım zaman gazın hacmi arttı, piston yukarıya çıktı. Veya bir balon arkadaşlar ısıtıldığı zaman ne oldu? Bakın balonun hacmi arttı. Yani gaz genleşti diyoruz. Ancak şunu da söyleyelim gençler. Katıların mesela cinsine göre genleşme katsayıları farklıdır. Her katı farklı genleşir. Sıvılar da arkadaşlar yine cinsine göre farklıdır. Mesela civanın genleşmesi farklıdır. Suyun genleşmesi farklıdır. Ama arkadaşlar gazlarda bakın bu da bir ilginç bir olay. Gazlarda hangi cins olursa olsun arkadaşlar hepsinin genleşme katsayısı eşit. Yani hepsi aynı oranda genleşirler diyoruz. O yüzden deriz ki gazlar için e, genleşme ayırt edici bir özellik değildir diyoruz arkadaşlar. Evet. Gençler hayatımızdan bazı gaz örnekleri yazdım mesela. Hayatımızda bulunan onları da sayalım. Ee, işte hava, e, içinde azot gazı, oksijen gazı ve diğer gazların bulunduğu arkadaşlar. Hayatımızda her an meşgul olduğumuz değil mi arkadaşlar bir gaz. Ee, azot gazı N iki, O iki gazı, oksijen gazı, H iki gazı, hidrojen gazı, C L iki gazı, klor gazı, helyum gazı arkadaşlar, argon gazı, karbondioksit gazı, bakın hep hayatımızda bunlar var. Karbon monoksit gazı zehirli olan, C H dört gazı, metan gazı, C iki H altı gazı, etan gazı, C üç H sekiz gazı, propan gazı, C dört H on gazı, bütan gazı. Arkadaşlar bu son dört yazdığım zaten neydi? Bizim yakıt olarak arkadaşlar enerji sağlamak için kullandığımız gazlardı. Arkadaşlar evet, bir de gördüğünüz gibi e, gaz halini anlatmak için böyle küçük parantezle G harfi e, kimyacılar tarafından yazılmaktadır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gazların tanımlanmasında kullanılan nicelikler. Gençler Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı böyle bir şey de almış. Hemen bundan da bahsedelim. Yani aslında on birinci sınıfın bir hani demosu gibi bir şey bu. Bir hazırlık, bir tanıtım. Arkadaşlar gazları dört nicelikle tanımlarız. Gazların basıncı, gazların hacmi, gazların sıcaklığı, gazların miktarı, molü arkadaşlar. Evet. Şimdi gençler zaten basınç biliyorsunuz aslında fizik konusudur ama e, kimyada basınç duyduğunuz zaman kesinlikle katı ve sıvı basıncıyla işimiz yoktur bizim. Buradaki basınç gazların basıncıdır değerli arkadaşlar. Bunlar da burada e, bizim için söylenen bir durumdur. Evet. Arkadaşlar bunları şimdi yakından bakalım. Basınç gaz taneciklerinin birim yüzeye uyguladıkları kuvvete basınç denir. Evet. Tanecikler kap çeperlerine çarparak basınç oluştururlar arkadaşlar. İşte o hareket var ya, o hareket. O hareketten dolayı çeperlere çarpma oluyor arkadaşlar. Bu çarpma sonucunda da bir basınç meydana gelmektedir. Torricelli gençler bin altı yüz kırk üç yılında yaptığı deneyde deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derecede gaz basıncını arkadaşlar hesaplamıştır.
Ve hani civa yükseliyordu arkadaşlar. Bu deneyi zaten hani fizikçiler çok anlatıyorlar. Ben o, o olaya bir daha girmedim. Deniz seviyesinde arkadaşlar hava basıncını bir A T M olarak söylemiştir arkadaşlar. Evet, bu bir A T M yetmiş altı santimetre civa ve yedi yüz altmış milimetre civa olarak dönüşümü vardır arkadaşlar. Bu dönüşümler zaten gençler on birinci sınıfta e, gazlar konusunda yapılmaktadır. Evet. Yani A Y T e, gazlar diyebiliriz. Arkadaşlar hacim ise bir maddenin boşlukta kapladığı yere hacim diyoruz. Evet, kapladığımız yer bu katı sıvı gaz için her zaman kullanılan bir şeydir arkadaşlar. Bir gazın hacmi bulunduğu kabın hacmi kadardır. Bunu söylemiştik. Hacmin e, birimi ise litre, mililitre, santimetre küp, metreküp olarak kullanılabilir arkadaşlar. bir metreküp bin litredir. bir litre arkadaşlar bin mililitre ve aynı zamanda bin e, santimetre küp. Yani mililitre ile santimetre küp aynı şey oluyor değerli arkadaşlar. Evet. Devam edelim gençler. Evet, sıcaklık. Maddelerin tanecikleri sürekli hareket halindedir arkadaşlar. Şimdi sıcaklığı bir anlatalım size. Hareket var mı? Var arkadaşlar. Titreşim hareketi var. Öteleme hareketi var. Dönme hareketi var. Evet, bunların hepsi birer harekettir gençler. Titreşimi biliyorsunuz katı yapıyordu. Yani öyle demeyeyim. Katılar sadece titreşim yapıyordu. Sıvılar titreşim öteleme yapıyordu arkadaşlar. Gazlar ise titreşim, öteleme ve dönme yapıyordu. İşte bu hareketten dolayı bakın taneciklerin kinetik enerjileri vardır. Evet, kinetik enerji zaten neydi arkadaşlar? Hareket enerjisiydi. Evet. Ve sıcaklık da arkadaşlar taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir görünümüdür. Yani arkadaşlar ee, kinetik enerji sıcaklık arasında müthiş bir bağlantı var. Biz aslında sıcaklığı ölçerek hani bunun kinetik enerjisi ne kadarmış gibi bir görünüm arkadaşlar, bir gösterge olarak bunu ölçmüş oluyoruz. Evet, o zaman diyoruz ki sıcaklık artarsa hareket artar ve kinetik enerji de artar diyoruz arkadaşlar. Ve unutmayalım arkadaşlar, bunu her zaman kimyada lazım olan bir şey. Sıcaklık artarsa kinetik enerji artar. Sıcaklık sabitse kinetik enerji değişmez, sabittir. Sıcaklık azalırsa da kinetik enerji azalır. Yani kinetik enerji eşittir sıcaklık arkadaşlar kimya için. Ben fiziktekini bilmem, bir bölü iki M V karedir arkadaşlar kinetik enerji. O bizim bizi ilgilendirmiyor şu anda. Biz kimyadan devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar kimyada sıcaklığın birimi olarak evet Celsius ve Kelvin kullanılır arkadaşlar. Gazlarda daha çok Kelvin kullanırız o işlemleri yaparken. Kelvin de Celsius'la arkadaşlar iki yüz yetmiş üçün toplanmasıdır diyoruz değerli, değerli arkadaşlar. Evet gençler, e, dersimizi tamamlamış olduk. Maddenin hallerinin arkadaşlar altıncı videosunda da inşallah e, hal değişim grafiklerini göstereceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.